Karımın kıymetini yeni anladım. O olmadan, inan bana, zamparalığın bile tadı yok.
Benim de öyle, karım olmadı mı basiretim bağlanıyor.
Merhaba beyler.
Ne oldu sana be?
Bizim profesörün sabaha kadar sürecek bir ameliyatı vardı. Ama hasta anestezide sizlere ömür, profesör üstümüze gelmez mi? Tamam.
<laughs> Tabanca mı?
Ya, adamın ruhsatı bile varmış.
Hadi ucuz atlatmışsın.
Oo, Şakir, sen çok düşmeye başladın buralara. Bir derdin mi var?
Evet.
Ne o? Yine reklam filmi mi?
Yo, bu sefer çok önemli. Aramızda. Benim bir sevgilim var. <laughs>
Şakir, bizimle dalga geçme.
Yeminle.
Katiyen inanmayız.
Vallahi.
Aa, sonunda adam oldun ha. Bravo Şakir! Boğaz'la bir ziyafet benden.
Benden de bir şişe Fransız konyağı.
Vallahi ben de arabamla şoförlüğünü yapacağım.
Yalnız bir sorun var.
Güziş mi?
Yok canım, onun bir şeyden haberi yok. Sorun başka.
Peki ne?
Kardeşim, otele gittik, otelde olmadı.
Dur, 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 dur. Madde bir, bu iş kesinlikle otelde olmaz.
En iyisi evdir. Evden şaşmayacaksın.
Ama kendi evinde değil.
Hadi lan. <laughs>
Aslında bende bir ev var.
Daha ne istiyorsun ya?
Kayınvalidemin evi. Kendisi Almanya'da, oğlunun yanında. Eve göz kulak olmam için anahtarı bana bıraktı. Olmaz.
Tamam, oldu bu iş.
Tamam, oldu bu iş.
Ya Şakir, evden çıkarken ne uydurdun?
Anlamadım.
Evden çıkarken diyorum, Güziş'e ne yalan söyledin?
Bırak şimdi güz işi.
Kim bu Güziş?
Güziş mi? Ne güz işi?
O söyledi.
Aha! Güzişi soruyorsun. Haluk bak ne soruyor.
Ne? Güziş mi? <laughs> Herkes tanır onu.
Ya ya.
Ama ben tanımıyorum.
Aa! Tanımıyormuş. <laughs> Olamaz.
<laughs> İlahisi ben. Nereden de aklına geldi Güziş şimdi? <laughs>
Güziş!
Hadi söyleyin ama artık, kim bu Güziş?
<laughs> Sen söyle!
Bana düşer mi? Rica ederim.
İlk senin aklına geldi. <laughs> Söyle bakayım.
Güziş... Şakir'in finosu. Ya Şakir'in finosu. <laughs> Minnacık, küçücük bir köpek. <laughs>
<laughs> Ya benim şu kadar, şu kadarcık köpeğim. <laughs>
Sen evden çıkarken yalan mı söylüyorsun Finon'a?
O da nereden çıktı şimdi?
Haluk sormuştu ya, evden çıkarken Güziş'e ne dedin diye.
Ya, çok alıngandır. Mecburen her sokağa çıkışımda açıklamada bulunurum. <laughs> Ha, şurada sağdaki bina. Geldik işte.
Teşekkür ederim, iyi akşamlar.
Rica ederim. Hadi bakalım, hayırlı işler.
Yahu bari heyecanım yatışana kadar gel biraz bir içki iç öyle git.
Ne oldu?
Yok bir şey, bir içki iç diyordum.
<laughs> Tabii, gelsene.
Peki öyleyse ben arabayı park edip geleyim. Siz çıkın.
Aa, gelene bakın!
Şakir, bütün gün seni aradım. Neredeydin? Haberi aldın demek.
Aa, gelmişler. Almanya'dan gelmişler. Hepsi gelmiş. Cümbür cemaat gelmişler. Çoluk çocuk gelmişler. Sevgili kayınvalideciğim, ah seni nasıl özledim bir bilsen, ver o mübarek elini öpeyim.
Gel ben de seni öpeyim.
Aslan kayınbiraderim, nasılsın bakayım? Gelin hanım sen de pek güzelleşmişsin. <laughs> Aman bunlar pek büyümüş. <laughs> Gel bakayım öpeyim. <laughs> Ah güzel oğlum, kıskanma, gel seni de öpeyim. <laughs> Canım karıcığım, güzüşüm benim. <laughs> Hadi ailene kavuştun, gözün aydın. Gel seni de öpeyim. Aa, orada biri var. Tanıştırmadım değil mi? Güzüş, şimdi sen soracaksın kim diye. <laughs> Hadi bil bakalım kim?
Nereden bileyim ayol?
Bil bil! <laughs> Bir bilsen! <laughs> Kim biliyor musun? <laughs>
Aa, efendim, merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öpeyim teyzeciğim.
Sağ ol yavrum.
Vatana hoş geldin Kamil. Hoş bulduk. Hoş geldin yenge.
Hoş bulduk.
Şakir sizi Sibel'le tanıştırdı mı? Güzin, yeni sevgilimi nasıl buldun? Beğendin mi?
Buyurun, otursanıza.
Yok, gideceğiz. Bir arkadaşımıza sözümüz var da, geçerken bir uğrayıp hoş geldiniz diyelim dedik. Müsaadenizle.
Müsaade sizin. Aa, gittiler.
Bırakın beni! Bırakın! Bırakın, tutmayın! Tutmayın beni!
Ya dur evladım.
Ölmek istiyorum!
Ya Macit
Yapma Macit!
Ölmek istiyorum ben!
tutma be oğlum. Allah Allah.
Ben Feyzasız yaşayamam! Ölmek istiyorum! Sakin ol! Tutmayın ne olur! Tutmayın, ölmek istiyorum! Bırakın, bırakın beni! Gel buraya! Bırakın beni!
Ne oldu?
Bırakın ölmek!
Feyza Macit'i gene terk etti. Zapt edemiyoruz.
Bırakın!
Zavallı Macit.
Bırakın!
Dur diyorum!
Kötü ya.
Bilirsin seni çok sever, dinlen. Allah aşkına gel, hadi.
Bırakın! Bırak beni!
İyi ama...
Bırak! Ölmek istiyorum! Ben Feyzasız yaşayamam!
Yetişin!
Hadi Şakir sen git, biz gideriz.
Hadi yürü.
Ölmek istiyorum! Ah, Haluk! Haluk bırak!
Macit!
Oğlum dur! Şakir!
Macit!
Şakir!
Kendine gel!
Feyzamı bulun bana! Feyzamı bulun Şakir!
Macit!
Feyzamı bulun bana! Karımı bulun! Karımı bulun! Ne olur!
Tamam, tamam, hadi yürü.
Ne olur! Ölmek istiyorum Şakir, ben Feyzasız yaşayamam, ölmek istiyorum!
Kendine gel, deli misin oğlum? Ölmek de nereden çıktı? Olur mu öyle şey?
Seni gerdeğe sokmadan ölmem, merak etme.
Aa, ne oluyor ya?
Seni muradına erdireceğiz oğlum işte.
Yani?
Ne yanisi oğlum? Seni Sibel'e götürüyoruz işte.
Sibel'e mi? Kızmadın mı bana?
Ne kızması? Hoşuna bile gitmişsin. Getirin o şaşkını bana dedi.
Hı.
Hadi bakalım damat bey aşağı.
Geldik mi?
Girer girmez saldırma kızı ha.
Şşt, acele etme ha. İlk gecede kadına müşfik davranmalı.
Sonra?
Hadi bakalım yengemizi.
Hemen mi çıkacağım?
İstersen önce oturup poker oynayalım. <laughs>
<laughs> Allah'ım sen ne harikalar yaratıyorsun.
Hangi daire?
En üst kat.
Allah kolaylık versin.
Gazan mübarek olsun.
Demek beni her şeyden çok arzuluyordun ha?
Evet, her şeyden çok.
Belli de oluyordu zaten.
Hakikaten belli oluyor muydu?
Bir ay önce seni tanıdığımda heyecanlı ama utangaç, çekingen ama sempatik bir adamdın. <laughs> Bekardın yanılmıyorsam. Aradan 4 hafta geçti, evlendin, boyunca çocuğun oldu. Utangaçlığın ve çekingenliğin de pek kalmadı. Ama yine heyecanlı ve sempatiksin. İlk gördüğümde seni sevimli bulmuştum. Şimdi ise bayağı hoşuma gidiyorsun. Öyle yere bakarak geçiştiremezsin. Gel bana. Seni istiyorum. Hep bu anın gelmesini bekliyordun değil mi? Ve işte o an geldi. Gel benimle. Soyunsana.
Peki, soyunayım.
Hadi, çabuk gel. Hep böyle ayakkabılarla mı yatarsın?
Ah, pek sık değil. Özür dilerim. <laughs>
Hiç hoş bir yerde değil.
Alırım.
Hadi artık gel bana.